Merhaba arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz oyaların fiyatlarını sizlerle paylaşacağım. Ne kadara yapabilirsiniz? Tabii fiyatlar işçiliğe göre, motiflerin sıklığına göre değişebilir ama ortalama fiyatları sizlerle paylaşacağım. Bu Keloğlan modeli görmüş olduğunuz. Ortalama bir sıklıkta yapılmış. Yani seyrek değil. Bunu yetmiş seksen arasına yapabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz yelpaze modeli. Yelpaze modelinin çok çeşitleri var. Bu şekilde biraz sık bir oya. Bunu da yine seksen doksan arasında yapılabilir. Bu yine aynı şekilde Keloğlan modeli. yetmiş seksen arasında. Dut oyası. Dut oyasının çok çeşitleri var. Bu dut oyası da yine çok seyrek yapılmamış. Sıklığı güzel bir şekilde. Bunu da yine seksen seksen beş arasında yapılabilir. Bu yeni bir model arkadaşlar. Son çıkan modellerden. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Duruşu da çok güzel. Bu oya da yine doksan yüz T L arasında yapılabilir. Yine dut oyamız. Dut oyasının dediğim gibi çok çeşitleri var. Hepsi farklı farklı. Araları daha az, daha çok. Bunu da dediğim gibi seksen doksan arasında yapılabilir. Fiyat soran arkadaşlar oluyor Instagram'dan. Birçoğu tabii ki iğne oyacı arkadaşlarım. Yani e, fiyat vermek çok doğru bulmuyorum fiyat vermeyi açıkçası. Çünkü e, aynı işçilikte dediğim gibi olmuyor. Aynı e, sıklıkta, yani sayılar aynı olmuyor ama hani aynı fiyatı <laughs> söylüyorlar ama işte herkes kendi işçiliğine göre fiyatını belirleyebilir ama bu oyaların ortalama yapılabilecek fiyatları bu şekilde. Tabii bunlara malzeme dahil olarak verdiğim fiyatlar. Malzemesi ortalama yirmi yirmi beş T L gibi tutuyor. Bu şekilde. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.